Sevgili Bağcılar halkı, bu Bağcılar'da yaptığımız üçüncü buluşma ve bu üçüncü buluşmada 100'den fazla öneri geldi ve bugün burada beraber tartışacağımız 16 öneri aslında bu 100 önerinin toplamı. Senin kentin, senin kararın, senin bütçen diye biz yola çıktık ve yerel yönetimler anlayışımızda olan aslında bu kenti beraber yönetmek, bu kenti beraber inşa etmek üzerinden de 1,5 yıldır sizlerle beraber bu kente hizmet etmeye çalışıyoruz. Hep beraber en güzel şekilde de bu kente hizmet edeceğimizi, sonuna kadar da bu hizmeti götüreceğimize inanıyoruz.
Em gava hatin di nav gel me sozek dabû, me gotibû em ê tim û tim di nav gelê xwe da bin, kar û xebatê xwe em ê biryar jî bi gel re bigirin û kar û xebatê xwe jî bi gel re em ê bikin. Em li ser wê sozê xwe ne. Îro jî em hatin va civîna a Susiya ye. Ew pêşniyarî ku we kiribûn, evana ana di nav van pêşniyarî de 16 heb di vê derê de ne, em ê li ser van 16 pêşniyariya em ê nîqaşa bikin. Em ê kîjana pratîkê de bi kar bînin. Li ser van pratîka em ê bi hev dû re bişêwirin û em ê biryara xwe bi hev dû re bidin. Û em ê bi hev dû re jî vana çêkin. Biryar biryara we ye û xebat xebata we ye, şaredarî şaredariya we ye, bajar jî bajara me ye. Em ê bi hev dû re biryara bidin, em ê bi hev dû re kar û xebata bikin. Zor spas ji we re û em dîsa dibêjin hûn ser sera ser çavan hatine.
Bize bir park yapın, bize onlar çocuklarımız hepsi içeridedirler.
İstiyor bir park güzel olsun, biz de gidelim, oturak, eğlenek, çocuklarımız değil mi?
Ben özellikle burada kütüphanenin çok büyük bir eksiklik olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü Kayapınar'da birçok kütüphane varken biz buradan Kayapınar'a kadar gitmek zorunda kalıyoruz. Ve çocukların yazın aktivite, karate olabilir, kickbox olabilir, her türlü spor kompleksi olması lazım.
Sürekli gedê mehelê me dibînin dibê hawuz hawuz da hawuz. Çima li Kayapınarê li sîteya hawuz hene li cem vê tune? Em dixwazin bira belediye ji me re portatîf hawuz çêke ya jî qalecî hawuz kar çêke.
Ben bir öğrenci olarak kütüphane istiyorum. Bir de biz engelli yaşam merkezi istiyoruz. Bizim çevremizde birçok engelli bireyler var ve onların sosyalleşebilmesi için bence bir engelli merkezinin oluşabilmesini çok isterim yani.
Kütüphane kitap okumak için ve havalar çok sıcak olduğu için havuz istiyorum.
Herkese merhabalar abi, abiler, ablalar. Bu sıcakta biz havuz istiyoruz abla. Abiler, ben havuz istiyorum yani.
Abi vallahi sıcaktır, yengem bile gelmişim. Oraya bir havuz yapsınlar. Gerek kendimize serinleyek abi. Her zaman sıcaktan ölüyor, açıyor serinliyor abi. Klima nedeni klima patlayacak abi ya.